Bir hafta boyunca sağlıklı beslenerek kilo vermeye çalışıyorum ve siz de her anında yanımda oluyorsunuz. Bu bizim dördüncü videomuz olacak. Kilo vermeye başladığımda seksen bir kiloydum. İlk videoyu çekmeye başladığımda da neredeyse yetmiş yediydim. Şu anda yetmiş dört dört yüzüm. Hedefim bu hafta sonuna kadar yetmiş iki olmak. Yani yaklaşık iki buçuk kilo vermem lazım. Bilmiyorum olabilir mi? Çünkü uzun zamandır aynı beslenme şeklinde olduğum için bu hafta belki bunu yapmak için biraz şokumsu şeyler yapmam gerekebilir. Biraz daha az yiyip biraz daha fazla yürüyüş yapmam gerekebilir. Bakalım göreceğiz artık nasıl olacak. Şimdi önce bir tartılalım hazırsanız. yetmiş dört dört yüz. Buyurun efendim. Bu sefer videoları ardı ardına yapıyorum. Az önce üçüncü haftanın videosunu kapattım. Şimdi oradan devam ediyoruz. Bugün ilk gün olarak sayıyorum. Kahvaltı edeceğiz. Köyden çok güzel yumurtalar aldık. Bence köy yumurtası insana çok lüks hissettiren bir şey. Öyle herkeste olmayan bir şey. <laughs> Yalnız bunları güzel bir yere koymam lazım. Bakar mısınız bir dünya? Böyle dört tane çıkaracağım. Geçtiğimiz hafta biraz hasta olduğum için ve doğru düzgün yürüyüş yapamadığım için çok fazla kilo verememişim. Aslında vermek istiyordum böyle bir en azından yetmiş üç falan olsaydım önümüzdeki hafta, yani bu hafta yetmiş ikiye düşmem çok daha kolaylaşırdı ama olmayınca olmuyor yani. Aşkım midyelerimiz var. Kahvaltıda ne yesek düşünelim. Yumurtalar için şöyle bir kabım var. Evde birkaç şey yoktu. Onları almaya gittim markete. Şöyle bir sosis yapıyorum. Jumbo sosisleri pişiriyorum. Sonra domates sosu dökeceğim pişince. Burada da mantarlar var. Mantarlı omlet yapacağım. Yanına işte domates, peynir, zeytin. O kadar yani. Pek bir şey yok bugün. Bir de hindi füme almıştım. Çay da demledim bugün. Bir çılgınlık yaptık. Evet şekerlerim, kahvaltımız hazır, göstereyim. Hocamın tam kahvaltı öncesi uyumasına ne diyorsunuz peki? Mantarlı omlet var. Şöyle bir tabağımız var. Barış'a dedim ki videoyu açacağım. Bir saniye böyle kaydırıyordu telefonu. Durdurabilir misin dedim. <laughs> Bakar mısınız şimdi? <laughs> Duruşa bak. <laughs> Ellere bak.
Durdum.
<laughs> Aşkım.
Ses yapmayayım diye.
<laughs> Aşkım çok komiksin ya. Yine aşırı keyfimiz kaçık, morallerimiz bozuk. Suratlarımıza bakın. Daha önce size göstermiştim. Anlatasım bile yok. O kadar sinir oluyorum ki, o kadar üzülüyorum ki. Ama şu an bu durumu nasıl açıklayacağım? Daha önceki vloglarımı izlediyseniz orada şeyi görmüşsünüzdür. Mutfak camında yatan bir tane kedi vardı, hapşırık. Denize gittik bugün. Dönerken araba çarptığını gördük ona. Neyse, uzun hikaye işte anladınız. Bahçeye gömdük.
Ne olur arabaya falan binerken bakın altına, sağa soluna.
Evet.
Özellikle tatil bölgesine gittiğinizde orada çok hayvanlar var.
Evet. Evet.
Sağ solda da mangal yapıldığı için bir kısmı en azından çok koşturuyor, yollara çıkıyor, gitmeyeceği yerlere gidiyor.
Kıyamam ya.
Dikkat edin ya.
Evet, araç kullanırken hayvanlara dikkat edelim ya.
Çok oluyor.
Ya bazen insanın elinde olmaz tabii ki ama dikkat edelim yani. Gözümüz hep orada olsun. Neyse, konuyu konuşmak istemiyorum daha fazla. Geçen haftaki vlogta da zaten böyle bir şey oldu. Bu hafta da oldu. Size böyle sıkmak istemiyorum. Neyse, şimdi birazcık da duygusal açlıktan bir de denize gittik ya, acıktım. Şundan yiyeceğim. Şöyle bir protein bar. Benzinlikte buldum. İlk defa görüyorum, böyle pasta aroması varmış. Evet minik kuşlarım. Bugün akşam yemeği menümüzde Tavuk var. Göstereyim. Çubukta tavuklar var Migros'ta. Bunlardan bulursanız kapın. Onlardan koydum. Bir de yanına makarna yapacağım. Daha önce de göstermiştim. Tekrar göstereyim. Şu glutensiz makarnalardan yiyoruz. Normal makarna yiyince sofradan kalktığımda başım ağrımaya başlıyor. Böyle bir karbonhidrat zehirlenmesi yaşıyor gibi hissediyorum. Bunun bilimsel bir temeli yok. Sadece kendi hissettiğimi söylüyorum. Size böyle olmak zorunda değil veya herhangi birinde. Sabah hatırlarsanız sosis yapmıştık böyle domates sosuyla. Bu domates sosu ziyan olmasın diye onunla sos hazırlayacağım. Öyle, o kadar. Şimdi size bu makarna sosunu nasıl yaptım anlatacağım. Biraz zeytinyağı koydum, tamam mı? Şöyle az bir şey un koyuyorum ve bunu kavuracağım şimdi. Şimdi buna domates sosunu döküyorum. Biraz koyu oldu, o yüzden makarna suyundan koyuyorum. Biraz pul biber. Evet, şimdi hepsi hazır. Sosla birleştireyim. İnşallah tavuklar da pişmiştir. Hemen yeriz sıcak sıcak. Ya az önce bir makarnayı denedim. Sanki böyle hani sosu tam istediğim gibi olmamış. Haberiniz olsun yani. Tavukları eşit koydum ama makarna farkı. Gerçi bunu kocam bitiremez büyük ihtimal. Ama kendime bu kadar koydum. Hemen bir sofra gösterimi. Hop.
Oh, Game of Thrones.
Ay. <laughs> Hadi biz yemeğe. Günaydın. Bugün ikinci günümüz galiba. Ben bugün herhalde saat sekiz buçuk dokuza geliyordu kalktığımda. O zamandan beri video çekiyorum ve aşağısını temizliyorum. Şu an salon o kadar güzel oldu ki. Baksanıza. Mutfak da öyle. Cillop yaptım, cillop. <laughs> Saat on bir olmuş, farkında değilim. Karnım çok acıktı. Hatta kurt gibi açım. Hemen bir şeyler atıştırmak istiyorum. Uzun uzun hazırlamak istemiyorum. Çünkü bir önceki vlogu şu anda hazırlamam lazım. Ve bugün o videoyu yayınlamam lazım. Yani hedefim o. Ne oldu anneciğim? Niye ağladın sen? O kapağı mı istiyordun? Ama göremiyorum şu an annem. Ben sana şundan vereyim, dur. Of, ne yiyeceğim ben? Her sabah her sabah yemek derdinden vallahi bunu aldım ya. Sanırım yine yumurtalı ekmek yiyeceğim. Az yapacağım ama ya bu biraz herhalde sıcaklardan mıdır nedir, pek bir şey yiyesim yok. Bir yumurta kırıyorum. Yoğurt, yumurta ve baharatları birleştiriyorum. Her zamanki baharat. Şimdi hemen ekmekleri batırayım. Kalan yumurtayı da böyle üzerine döküyorum. Gerçekten şu görüntüye bayılıyorum. Köyden gelen zeytinlerimiz var. Ondan da biraz ekleyeceğim. Evet, bugünkü basit kahvaltım hazır dostlarım. Bazı günlerde böyle. Yalnız çok mutlu olduğum bir şey oldu. Gördüm. Buse Çakan yeni video atmış. Bilin bakalım kim izleyecek yemek yerken. <laughs> Şimdi kahvaltı bir yudum olduğu için ve çok da gözüme hitap etmediği için tabii ki doymadım yani o kadar. Bir yandan da hızlı yediğim için hemen ekstra üzerine bir şeyler yemek istemiyorum. Biraz vücuduma alan tanıyacağım. Bakalım belki sindirince tokluk hissi gelir. Biraz izin vereceğim. Şimdi o yüzden kahve yapıyorum. Yemeğinizi yedikten sonra eğer karnınızı hala aç hissediyorsanız üzerine bir kahve patlatın veya bir bitki çayı falan patlatın. Bakalım hala aç mısınız? Bir biraz bekleyin. Bana iyi geliyor böyle yapmak. Evet, artık gidiyorum video editlemeye. Günaydın.
Bugün kaçıncı günümüz? iki veya üç sanırım. Bilmiyorum tam. Önemli değil. Zaten göreceksiniz siz. Ne yapıyorsunuz? iki saat önce falan uyandım sanırım. Bir önceki haftanın vlogunu yüklemiştik gece. Ona yorumlar gelmiş, izlemişsiniz. Onlara biraz cevap verdim. Bir de şimdi bir makyajımı yaptım, saçımı yaptım. Dışarı çıkacağım. Dediğim gibi haftaya Sakız tatilimiz var. Fakat şu an Sakız'da inanılmaz yangın var. Bayağı her yer tahliye edilmiş falan. O yüzden ne olacak bunun akıbeti inanın bilmiyorum. Ben yine de şimdi bir çarşıya gideceğim. Birkaç şey bakacağım böyle tatillik. Zaten Çeşme'de pek bir şey yok. Bir, bir mavi var, bir Defacto var, bir Penti var, bir de Watsons var. Yani onun dışında bir iki tane de merkezde butik var. Onun dışında hiçbir şey yok Çeşme'de. Bakacağım bakalım yani. Şu an evde bir şey hazırlamıyorum. Hazırlasam mı? Evde yiyip mi gitsem? Neyse evde yiyip gideyim ben ya. Zaten Barış daha uyuyor. Yemek yerim, onu uyandırırım, öyle çıkarım. Markete gittim. Artık bu aralar böyle yumurta yemekten bana gına geldi, tamam mı? En azından bugünlük. Normalde yumurta yemeyi çok seviyorum. Devam da edeceğim yemeğe bol bol. Fakat bugün havanın sıcaklığından mıdır? Biraz böyle heyecanlı oluşumdan mıdır bilmiyorum. Şu an aynı anda İngilizce YouTube kanalım için de video çekiyorum. Böyle biraz daha estetik, az konuşmalı, daha böyle görselli bir şey çekmeye çalışıyorum. Zamanla biraz daha fazla konuşurum diye düşünüyorum. Şu an çünkü biraz çekiniyorum yani, ne yapayım. Onigiri aldım. Bir tanesini yiyeceğim. Somonlu yiyeceğim. Şu granoladan aldım. Bir de şekersiz Hindistan cevizi sütünden aldım. Böyle ortaya karışık bir şeyler yapacağım yani bugün. Şimdi bundan kırk gram hesapladım. Üzerine bir de süt koyacağım. Biraz sallamasyon bir kahvaltı oldu ama o böyle biraz daha sanki chia tohumu şişince midemi tok tutuyormuş gibi hissediyorum. O yüzden yani bunları yiyeceğim dostlarım. <laughs> Benden beklemediğiniz bir performans biliyorum ama bugünlük böyle. Ay çarşıya gittim geldim. Vallahi o kadar yoruldum ki anlatamam. Biraz böyle alışveriş yapayım dedim. Hiçbir şey bulamadım. Yani hiçbir şey para vermeye değen şeyler değil kesinlikle. Bir tane yüzde yüz keten şort buldum. Onu çok beğendim, aldım maviden. Onun dışında hiç böyle kaliteli bir şey bulamadım. Bahçemizden aldığımız hasatlara bakar mısınız? Bu çıkan ilk patlıcanımız. Bunlar da ikinci biberler. Domatesler de bayağı büyüdü ama kızarmasını bekliyoruz. Onları da göstereceğim size. Çok güzel oluyor. Bakayım kaç adım atmışım bugün. Az önce de yürüyüşten geldik. Evet, altı bin sekiz yüz adım atmışım. Uzun zamandır ilk kez bu kadar atıyorum <laughs> baksanıza. Bu aralar yürüyüşü arttırmam lazım ya. Bugün şöyle bir şey deneyeceğiz. Yarın Barış'ın doğum günü. Şimdiden pizza ile kutlayacağım. Şimdi şöyle şunlardan aldım. Tamam mı? Bunlardan ekleyeceğim üzerlerine. Zaten her şey hazır. Sadece bunları ekliyorsunuz. Önce altına koyayım bundan. Tamam mı? Bunu iyice böyle yaydırayım. Mis mis. Bir de şu var. Biraz da üzerine. Evet, fırına attım. Şimdi on on iki dakikaya pişiyormuş. Bakalım nasıl olacak. Pasta falan yapsam çok böyle tatlı, sevdalısı bir insan olmadığı için sevmeyecekti bence. Ya da yani sevse bile bunu kadar sevmeyecekti diye düşünüyorum. O yüzden pizza yaptım. Şimdi marketten içecek almaya gönderdim onu. Beraber hazırlayacağız. İnşallah markette çok sıra yoktur. <laughs> Kamerayı buraya yerleştireyim. Şu kenar kısımlara takmak zorunda kaldım ya.
Hi hi.
<laughs>
Lan kırk çok ya. Bu ne lan?
Bence de.
kırk moralimi
Bozar.
Tamam tamam.
Tamam tamam.
Tamam sen de. Oo.
Hmm. Baban mum üfleyecek şimdi. Günaydın. Bugün şu anda saat on buçuk. Ben böyle bir buçuk saat önce falan uyandım. Biraz işlere bak. Şimdi dedim ki kahvaltı etmeden önce yürüyüş bandında bir on on beş dakika yürüyeyim. Sonra bir ara makrodan sipariş vermiştim. Onlar gelecek. Bugün kokteyl yapacağım. Çok heyecanlıyım. Onun artık videosunu Instagram'a atarım. Buraya çünkü zor oluyor aynı anda hem Instagram'a hem buraya çekmek. Öyle, siz ne yapıyorsunuz? Bence artık kahvaltı hazırlayabiliriz. Ne diyorsunuz? Şimdi size bugün gördüğüm yeni takıntımı göstereyim hemen. İrem Karcı diye bir kanal var. Psikolojik analizler yapıyor böyle dizi karakterlerine. Bihter'i izledim. Behlül'ü izledim. Feriha'yı izliyorum. Sabahtan beri böyle arkadan dinlemek hoşuma gidiyor. Siz de böyle benim haricimde <laughs> izleyecek bir şey arıyorsanız bakabilirsiniz. Şimdi bir tane tarif kanalı var. Onu izliyordum böyle akşam ne yemek yapsam falan, değişik bir şeyler yapmak istiyorum bu aralar. Sonra bir kahvaltı tarifi gördüm. Çok basit aslında ama bildiğiniz sebzeli omlet ama canım çekti. Ondan yapacağım şimdi. Bu arada sabah şu tırnaklarımı takarken bir on sekiz dakika falan çok düşük hızda böyle üçte yürüyüş bandında yürüdüm. Çünkü tırnak takarken böyle bir yandan hızlı hızlı yürümek olmuyor. Ama yine de yürümüş oldum yani. Sonra bittikten sonra bir beş dakika hızlı yürüdüm. Kahvaltı edeyim, tekrar yürümek istiyorum. Hatta belki bugün denize gitmek istiyorum. Böyle şnorkellerle falan yüzdüğünde zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsun ve spor sarf ediyorsun. Şnorkel çok iyi bir şey. Sebzeleri keseceğim. Zeytinyağında kavuracağım. Geleceğim. Evet, şöyle bir kahvaltı hazırladım. Bu benim tabağım. Bayağı hazırlamışım yanlışlıkla. <laughs> Şöyle. Ben de ekstra olarak sadece lor peyniri var. Barış'ta yok çünkü Barış lor peyniri sevmiyor. Böyle bir şeyler yiyeceğiz. Hello. Akşam yemeği vaktimiz geldi. Saçlarım biraz dağınık. Denizden geldik az önce. Daha duşa giremedim. Şimdi bu akşamki menümüzde makarna var. Ama mantarlı, köri soslu, sebzeli bir makarna düşündüm. Her zamanki glutensiz makarnamız. Ondan sonra sebzeleri de keseyim. Hepsini birleştireyim. Oldu bitti maşallah bu akşam. <laughs> Önce mantarları pişirdim. Sonra üzerine şu biberleri ekledim. Bir de sarımsak var. Burada da makarna pişti. Makarnayı süzmeyeceğim. Direkt bu şekilde alıp koyacağım. Bunları şimdi krema dökeceğim. Şimdi biraz da öyle döküyorum. Hatta şu an baharatları dökelim hepsini. Şimdi buradan makarnayı ufaktan ekliyorum. Böyle bir kıvamı oldu. Güzel görünüyor. Evet, bu akşamki yemeklerimiz böyle. Bir de yanına karpuz koydum. Günaydın diyeceğim demeye yüzüm yok. Saat bir dakika on üç otuz yedi. <laughs> Daha yeni kahvaltı edeceğim biliyor musunuz? Bugün Furkan gelecek bize. O yüzden biraz temizlik yapayım dedim. Sabahtan da böyle chia tohumu ve Hindistan cevizi sütü koymuştum dolaba. Şimdi birazcık yulaf yapacağım. Üzerine de az bir şey granola. Bugün bol kalorili bir kahvaltı edeceğiz sanırım. Şu yulafı kullanıyorum. Çok güzel. Ben zaten ince öğütülmüş yulaf seviyorum. Hem ince öğütülmüş hem de glutensiz. Şöyle iki yemek kaşığı koydum. Bu arada mutfağın düzenini değiştirdim. Bak böyle oldu.
Airfryer burada yine normalde. Burada kahve makinesini kaldırdım. O yüzden biraz açıldı burası böyle. Kamerayı koyabilmek için bunu buraya koydum. Pişirelim. Chia tohumlarının üzerine birazcık bal ekleyeyim. Biraz bunların üzerine. Karıştıracağım bunları. Biraz da şu yulafların içine koyuyorum. Bir markete gittim geldim. Şimdi burada yulafım hazır. Biraz fazla durdu. Soğudu hatta. Bir arkadaşım geldi. Onunla görüştüm. Bunları böyle birleştirdim. Biliyorum güzel görünmüyor. Ama sonuç olarak mideme gidecek. Ve çok açım. Biraz böyle granola koyuyorum. Sonra ben bunun üzerine full böyle meyveyle doldurmayı seviyorum. Çünkü o zaman çok yiyormuşum gibi geliyor. Gözüm doyuyor. Şu an evde bulduğum sadece bir şeftali. Üzerine istediğim kadar şeftali ekleyeceğim. Evet, bugünkü kahvaltım böyle. Gelin bahçede yiyelim ya. Ay bir tane lungo mu yapsak ya? Geldim. Aa niye bu kadar karanlık? Günün bugün de kokteyl yapıyorum. Dün yapmıştım. Çok güzel olmuştu. Ama içinde şeker falan yok yani. Sadece işte limon suyu. Bir tane meyveyi böyle iyice eziyorum. Meyve suyu gibi oluyor. Yani mesela karpuz kullandım bugün. Dün kiraz kullanmıştım. İşte biraz cin koyuyorum. Nane koyuyorum. Çok az bir şey bal koyacağım. Tatlandırsın diye. Bu kadar yani. Balı bu şekilde koyabilirim diye düşünüyorum. Şuruptan iyidir. Bu aralarda buna taktık. <laughs> Ara ara ben bir şeyleri takarım böyle. Çok güzel ya. Abartmıyorum. Az önce kalp krizi geçiriyordum. Bak şu an ter içinde <laughs> kaldım. Önce kamerayı kaybettiğimi düşündüm. Daha doğrusu dışarı çıkarken az önce yürüyüşe giderken kamerayı yanıma almıştım. Bir video çekme fikri vardı aklımda. Sonra çekmedim falan ama çantamda duruyordu. Az önce kamerayı aradım size açmak için. Çantaya bakıyorum yok. Deli oldum. Nerede bu kamera? Nerede bu kamera? Her yeri aradım taradım. Sonra aklıma geldi. Başka çanta takmıştım giderken. Buldum. Sonra mikrofonu aramaya başladım. Ara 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 ara. Yukarı çıktım aşağı indim. Yukarı çıktım aşağı indim. Yok. Defterin altında kalmış. Ama ben o arada krizlerden kriz beğendim. Of çok berbat bir şey bu ya. Ne yapsam sizi şuraya mı alsam? Evet, ne yapıyorsunuz bakalım? Bu akşam menümüzde lazanya var. Misafirimiz de gelecek. Kendisi benden özel olarak lazanya istedi. O yüzden onu yapacağım. Sosunu yapıyorum. İçinde soğan, sarımsak, havuç rendesi ve kıyma var. Bir de baharatlar tabii. Şimdi bizim bu domates soslarından koyacağım içine bol bol. Bayağı bir koydum içine. Şimdi bunu kenara alıyorum. Tereyağının içine un koyuyorum biraz. İki kaşık koydum. Bol yapmak istiyorum. Şimdi süt. Bence bu sütün hepsini koyabilirim. Böyle devamlı karıştıracağım. Kaşar rendeledim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten uslanmaz, akıl almaz bir insanım. Şimdi de ne izliyorum? yirmi dördüncü bölümden itibaren Aşk-ı Memnu. Yani bu kafa var ya, bu kafa. Ah bu kafa.
Bravo, bravo. Bravo. Harika canım.
Bak bak şu kıvama bak. Çok güzel oldu. Bu da hazır. Kaşarlarım da hazır. Şimdi hepsini birleştireceğim.
Şu enayilere bakar mısınız bak.
Artık olmaz oğlum.
Gel hadi gel.
Furkan geldi bize.
Artık çok büyük.
Hadi bakalım.
Çok büyük. Yön mu? <laughs>
Bunlara klasik hareketi. Oha! Oğlum beline ağrı girecek. Deli.
Benimkine. Onunkine niye girsin? Benimkine niye girsin?
Seni taşıdığı için.
Ben Be benim geliyor.
Senin mi?
Tabii ki.
<laughs>
Aa.
Bu arada lazanya neredeyse hazır.
Hello.
Hello. Getir bari çektiğimi görsün millet.
Bilsin ya. Çek, çek.
Bu çekim için çok özür diliyorum. Aşkım ağzıma soktum.
Ne yapayım mikrofon?
Ben göremiyorum ama bak ben göremiyorum orada.
Eyvah, susun ama.
Lo lo lo.
Kesiyorum. Ay bir part koyacağım, ikinci partı demlenmiş olacak. Furkan ne yapıyorsun ya?
Ne yaptı?
Bana döndürdü kamerayı, ağzımın içine sokuyor.
<laughs>
Çekim tekniği denemiştim ama.
Yandık ya. Ne çekim tekniği ya?
Testo Taylan'ın kameramanı. <laughs> Furkan'mış.
Aynen. <laughs> Tabak getir.
Tabak getir ya. İşine yarar.
Oha, hepsini bir...
Kapatmış olabilir miyim? Alo.
Alo.
Kırdın kırdın. E bana çatal bak kaşık yok ya.
Bugün bizim kaçıncı günümüz? Ay az önce baktım ya. Günaydın şekerlerim, ne yapıyorsunuz? Neyse önemli değil. Bu hafta ben o düşündüğüm iki buçuk kiloyu veremedim. Onu söyleyeyim. <laughs> Benim tahminim yetmiş üç buçuk falan olmuşumdur. O da hani kilo verdiysem. Nedense her hafta veremedim diye bir korkuya kapılıyorum. Bu hafta da aynı korku var. Neyse ben dün gece mutfağı temiz bırakmıştım. Fakat Furkan geldiği için bize temizlikten eser kalmamış. Şimdi biraz mutfağı toparlayacağım. Dün gece kendisi herhalde bir şeyler içmeye çalışmış. Bizim cinin yarısını götürmüş. İnsan işte servet düşmanı olunca böyle oluyor biliyor musunuz? Şimdi makineyi boşaltayım, yerleştireyim. Sonra hemen bir şeyler atıştıracağım. Herhalde kahvaltı olarak. Ne yapsam bugün acaba? Bilmiyorum, düşüneceğim kahvaltıyı şimdi. Yarın Sakız'a gidiyoruz bu arada. Artık o gün geldi çattı. Mesela istiyordum ki oraya gidince güzel güzel böyle şıkır şıkır giyineyim, kombi videoları çekeyim falan. Hiçbir şey bulamadım alacak. Zaten her şey ateş pahası. Hiç öyle şıkır şıkır kombinlerim yok yani. Normal her zamanki gibi denize gider gibi giyineceğim, geleceğim. Artık bir sonraki tatile. Bu sefer tam influencer sayılmadığım için bir sonrakinde bence influencer sayılabilirim. O zaman <laughs> şıkır şıkır giyinirim. Şaka yapıyorum tabii ki. Yeni bir cilt rutinine başladım. Bir marka gönderdi. Kendilerine çok güveniyorlarmış. Mutlaka dene, yargıla, işte kötüyse söyle falan filan dediler. İyi dedim, tamam deneyelim. Herhangi bir beklentileri de yok. Paylaşma beklentileri de yok. Ben şu an sizinle paylaşıyorum sadece konuştuğum için. Dün akşam denedim. Yani daha bir seferde zaten bir şey belli olmaz ama güzel. Yani şu anda iyi hissettiriyor, öyle söyleyeyim. Göreceğiz bakalım. En az iki hafta kullanmam gerekiyormuş düzenli bir şekilde. Şimdi benim şu proteinli pankeklerden yapmak istiyorum, tamam mı? Onun içinde iki yumurta kıracağım. Lor peynirim var, onu koyacağım. Biraz kokonat sütü koyacağım. Neden derseniz çünkü ben bunu geçen gün aldım ve yarın da tatile gideceğimiz için bu ziyan olacak. Kalmasını istemiyorum. Birazcık koyacağım içine. Başka neyde kullanabilirim onu da bilmiyorum. Bunda bir şey yapmam lazım yarına kadar <laughs> ama ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Şöyle bir ananas almıştım, onu koyacağım yanına. Hani böyle fresh bir kahvaltı hazırlamak istiyorum. Bu yumurtaları köyden aldık bu arada. En sevdiğim şey.
Bizim burada ciddi ciddi köpekler toplanıyor bu arada. Geçenlerde bir toplamaya geldiler. Dünyanın en masum köpeklerini aldılar götürdüler. Yani hepsi masum ama bir tanesi aralarında çok yaşlıydı. Adı Melek. O kadar tatlı bir köpek ki yani size anlatamam. Hayvanın ağzı var dili yok. Kıyamam yavruma. Onu almışlar. Bir tane restoran var aşağıda Langusta diye. Oradaki adam şikayet etmiş köpekleri. Şikayet etmesinin sebebi de biz bu köpeklerle de beraber denize girmek zorunda mıyız? Köpekler denize girmiyor zaten. Köpekler orada yatıyor. Bütün gün yatıyor. Hayvanlar zaten sıcakta ne yaptıklarını bilmiyorlar. Bütün gün yatıyorlar yani. Maksimum denize ayaklarını sokuyorlardır. Koca deniz, her türlü insan giriyor. Köpeklerden mi çekindiniz yani? Acımasız insanlar. Bizim ayakkabı hırsızı Kangal'ı da aldılar. Kaç tane daha köpeği aldılar. O gün bayağı bir olay çıktı bizim mahallede. İnsanlar vermemek istemiş köpekleri. Hatta çocuklar ağlamış deli gibi. Almayın bunları falan diye. İğne vurmuşlar köpekleri çocukların önünde. Mahvolmuş çocuklar üzüntüden var ya. Almışlar işte yine de. Orada insanlar kavga etmişler. Adamlar köpekleri savunan kızlara Almanya'dan, yani yarı Türk yarı Alman gibi düşünebilirsiniz. Hakaretler etmişler. Bu köpekleri siz Almanya'dan getiriyorsunuz falan demişler. Bu nasıl bir şuursuzluk? Bu arada yumurta, Hindistan cevizi sütü ve lor peynirini karıştırdım. Yani insanların ne kadar artık çığırından çıkmış olduğunu anlayın yani. Biraz yulaf koyuyorum. Bizim Türkiye'de eskiden iki ayrım vardı. Sağcı, solcu, Türk ve Kürt. Yine bunu tabii ki de kabul etmiyorum. Ama eskiden yani bütün tartışmalar bunların üzerine dönüyordu. Şimdi bizi o kadar ayırdılar ki kadını erkeği birbirine düşman. Zengini fakiri birbirine düşman. Köpek seven sevmeyen birbirine düşman. Her şey o kadar artık çığırından çıkmış durumda ki Türkiye'de. Ya bu kadar ayrışmak zorunda mıyız? Eşcinseli olan düşman, olmayan düşman. Yani böyle bizi resmen birbirimizden ayırdılar, kopardılar bizi yani el birliğiyle kopardılar. Din zaten aldı başını gidiyor. Hani sanki dindarlar çok iyiymiş, dinsizler çok kötüymüş gibi bir algı var. Ya da tam tersi, dindar olan insanlar çok kötüymüş, çok yobazmış, dinsiz olan insanlar çok modernmiş. Ya arkadaşlar bu ne kadar sığ bir bakış açısı ya. Benim gözümde insan insandır. İnsan iyi bir insan mı? Etrafındakilere yararlı mı? Birilerine zararı dokunmuyor mu? İnsan mis gibi insan. Canlılara bakıyorsa, özellikle hayvan seviyorsa benim için zaten kim olduğu, ne olduğu, ırkı, dini, dili hiç önemli değil benim için. Yeter ki hayvan sevsin. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Sen eğer etrafındaki hayvanlara faydalı olamıyorsan ya da faydalı olmuyorsan bile etrafındaki canlılara zarar vermiyorsan düzgün bir insansın benim gözümde. Bu kadar basit. Çünkü hayvan bakmak, bir hayvana sevgi göstermek çok büyük empati gerektiren bir şey. Zaten ben bunun zararlarını da görüyorum. Bakmayın çok güzel bir şeymiş gibi hep anlatıyoruz ama bir daha bu dünyaya gelsem bu kadar empati sahibi bir insan olmak istemem gerçekten. Ya her gördüğüm hayvana çok üzülüyorum. Sokakta bir tane kedi görüyorum. Diyorum ki Allah'ım inşallah bu kedi besleniyordur. İnşallah mesela bir köpek görüyorum. Diyorum ki inşallah bu hayvana pişmiş tavuk kemiği vermiyorlardır. Ya geçenlerde koyayım da öyle anlatacağım. Tavamın tatlılığına bakın şimdi. Ben herhalde bunu dört beş sene önce aldım. Geçenlerde story'de paylaşmıştım. Sordular bunun linkini. Bir bakayım dedim.
bin lira olmuş. Tava lan. bin liraya tava mı olur? Yuvarlağı var, şekilleri var. Geçenlerde evden çıktık. Yürüyoruz. Baktık böyle yandaki dönemsel kiralık olan insanlardan bir tanesi çıkmış böyle köpeklere mama veriyor. Tavuk yemişler herhalde mangalda. Onları verecek falan. Çok sevindik. Bayılıyoruz yani, biri böyle yemek hazırlasın, hani versin hayvanlara diye. Adam meğerse bütün tavuk kemiklerini veriyormuş. Pişmiş tavuk kemiği. Yani bir hayvanı öldürmek mi daha kötü yoksa hayvanı severek yiyeceği ve öldürücü bir şey vermek mi daha kötü? Özellikle köpekler için çok zararlı bir şey. Bildiğiniz keskin yani cam gibi düşünün. Onu yediğinde o camlar hep bağırsaklarına falan midelerine batıyor. Bir gün de yürüyoruz böyle köpeklerle. Adamın bir tanesi balık temizliyor falan. Dedi ki köpekler balık yer mi? Biz dedik ki yani yerler tabii ki, neden yemesinler? Adam ne yaptı biliyor musunuz? Balığın içindeki çöpü, pislik kısmını çıkardı, onu uzatıyor. Balık dediği oymuş. Balığın pisliğiymiş. Yazıklar olsun size dedim ya. Vallahi yazıklar olsun. Kahvaltım böyle şekerlerim. Yanına bir lungo yaptım. Pankeklerim, bir de ananaslarım. Bu kadar. Hello. Akşam yemeği zamanımız geldi. Az kalsın video çekmeyi unutuyordum. Hatta başladım yemeğe yani. Bu akşam mangal yapıyoruz. Yanına ben mezeler ve pilav yapacağım. Şimdi göstereyim size. üç tane kabağı soydum, rendeledim. Suyunu süzdüm ve tavaya aldım. Zeytinyağında pişiriyorum. Bunu neden yapıyorum? Çünkü dünyanın, bu alemin en güzel mezesini yapmak için. Girit mezesi diye o geçtiğini düşünüyorum ama emin değilim. Buharda brokoli pişireceğim bir de. Şimdi biz gittikten sonra Furkan katiyen brokoli yemez, ziyan olur. Evde bir ayakçının olması o kadar iyi ki. Furkan geldiğinden beri markete gitmiyoruz. Şunları şimdi şuna koyayım, brokolileri. Bu arada Eva'ya bir yemek hazırlamışım. Bakar mısınız? Bak kızlar, yoğurt olarak Bademli Kooperatifinin süzme yoğurdunu kullanın ve yemeklerinizdeki farkı görün. O kadar diyorum. Özellikle mezelerde yani böyle bir lezzet, böyle bir şey yok. Şöyle bir kasenin içine koyayım. Bol yoğurt. Hatta komple bütün yoğurdu kullanayım ben. Malzemesini bol yaparım. Hepsini bu akşam koymam sofraya. Furkan yarın da yer. Şimdi bunun içine şöyle iki üç tane sarımsak rendeleyeceğim. Bu mezeyi yapın, sonra gelin bana teşekkür edin. Furkan fazla yapıyorum. Bir kısmını dolaba kaldıracağım yarın yersin diye. Ha?
Hepsini yerim.
Bu akşam mı? Şimdi içine ceviz koyacağım bol bol. Bu arada çok fena parmağımı kestim. Ama yara bantları durmuyor. O kadar ters bir yerde ki. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim normalde bugün altıncı günümüz. Yarın yedinci günümüz. Biliyorsunuz ben yedi gün yapıyorum. Sonra sekizinci gün tartılıyorum ya. <laughs> Şimdi ben onu hesaplamadım. E biz yarın gidiyoruz sabah erkenden. Ne zaman tartılacağım yani? Sakıza tartı götürecek halim yok. O yüzden ben yarın sabah uyandığımızda çıkmadan evden tartılacağım sizinle birlikte. Ve bu video bu şekilde kapanmış olacak. Dereotu, ceviz, yoğurt ve sarımsakla birleştirdik. Kabaklarım da pişti ama soğumalarını bekliyorum. Biraz tuz ekleyeceğim. Şimdi kabaklar hazır ama bunları soğumaya bırakıyorum. Sıcakken yoğurdun üzerine koymayayım diye. Bu arada da pilavı yapacağım ve benim işim bitecek. Bu arada da mezemizi hazırlayacağız. Şimdi bunlar iyice soğuduğu için döküyorum. Evet, tabağımıza koyalım. Üzerine biraz daha böyle ceviz koyuyorum. Haşlanmış brokolilerimi de koyuyorum tabağa.
Az limon. Pilav piştikten sonra biraz havluyla kapatıyorum. Böyle bir beş on dakika bekliyor ama çok vaktimiz yok sanırım bu akşam. Evet, sofra gösterimi yapıyorum. Benim pilavım, tavuklar, mezelerimiz. Bu kadar. Günaydın. Bugün tartılma günümüz. Daha doğrusu benim saftirikliğim yüzünden aslında yedinci günümüz ama tartılacağız mecbur. O kadar uykusuzum ki. Bugün feribot için sekiz buçukta limanda olmamız lazım. Şu an saat yedi ve dün gece kaçta uyudum? ikide mi? üçte mi artık uyuyakaldım bilmiyorum. Şimdi tartılalım bakalım. Hazırsanız istiyorum. Nice. Size de göstereyim. elli beş değil, bir dakika. yetmiş üç otuz. Nasılım kızlar? Hedefim yetmiş iki idi. Olmamış. Önemli değil benim için. yetmiş üç yirmi beşi gördüm. Daha ne isterim bu hayattan bilmiyorum yani. Çok uzun zamandır bu rakamları görmemiştim. Çok mutluyum. Bana çok iyi geldi bu. bir kilo yüz gram vermişim. Bakalım bir sonrakinde ne kadar vereceğiz? yetmiş ikiye düşebilecek miyiz? Tatilden sonra aynı kalabilecek miyim? <laughs> Bunlar da farklı sorular tabii. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.